Şimdi şunu soracağız kartlara. Neden üzdü ve gitti? Neden gitti ve beni bu şekilde bıraktı ve bu şekilde üzdü? Bunu niye yaptı? Neyi amaçladı bunu yaparken? Ve geri gelecek mi? Yani e, bu sadece bir hırs veya bir kıskançlık veya bir kızgınlıkla mı yapıldı? Yoksa gerçekten mi böyle hissediyordu? Gitti, gelecek mi? Bana karşı hisleri nedir? Hepsini soracağız. E, aklınızdaki kişiye odaklanın ve başlamadan önce kanalımıza henüz abone değilseniz aşağıdan abone olun. Çünkü benim güzel enerjilerim abonelerim için böyle niyet ediyorum. Şimdi ilk olarak onun aklında bir dolaşalım. Şu anda aklında, kalbinde onun neler var genel hatlarıyla soracağım. İlk olarak bunun cevabını almak istiyorum. Şu an senin aklında, hayatında neler oluyor? Kupa Kralı, Kupa Ası ve Azize kartı. Şu an o duygularıyla baş başa, kendiyle baş başa kalmış durumda. E, hatta ailevi bir sorunu olabilir. Ailesinden biriyle ilgileniyor olabilir. Belki e, uzakta bir e, akrabası ya da bir yakını, özellikle anne bağlantılı bir şeyden bahsediyor. Bir kadınla ilgili sıkıntısı olabilir aile içerisinde. Şu anda diyor ben çok duygusal bir dönemden geçiyorum ve içe dönük olduğum bir dönemden geçiyorum. Kendimi yeniliyorum ve kendimi keşfediyorum demiş. Biraz içe döndüğünü e, söylüyor duygusal olarak. Peki e, benim arkadaşımla ilgili şu anda düşüncelerin nedir? Bakalım. Ay kartı, para kralı ve para kraliçesi diyor ki biz onunla çok uyumluyduk aslında. Kral ve kraliçe. Bizim onunla enerjimiz çok güzeldi ve çok uyumluydu. Bazı noktalarda gerçekten birbirimizi o kadar iyi tamamlıyorduk ki, o kadar çok şeyi paylaşıyorduk ki, sanki hani konuşmalar olmasa bile e, hislerimiz, duygularımız birbirimize akıyordu ve geçiyordu. Ve ben diyor bu duyguları çok yoğun bir şekilde hissediyordum. Hala da hissediyorum. Onunla aramızda diyor özel bir bağlantı var, seninle olan bağlantıyı söylüyor. Ama diyor Ay kartı, yani biz diyor bunu sadece hissediyorduk ama yaşayamıyorduk. Sanki ikinizin de bildiği bir şey bu ama e, yaşanmıyor. Hani baktığınız zaman ikiniz de hissediyorsunuz ama dışarıdan bakıldığında bir ilişkiniz yok belki. Ya da ım, ikiniz de biliyorsunuz ama söylemeye gelince çok cool. Hayır yani öyle bir şey yok ya da hayır hissetmiyorum gibi bir şey. Ee, ya da hani bu kadar yoğun olduğunuzu birbirinize itiraf etmiyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir ay kartının arkasına saklanılmış bir durumdan söz ediyor. Ama e, seni çok yoğun bir şekilde hissettiğini söylüyor. Peki şu anda e, benim arkadaşımı üzdün ve gittin. Şu anda ona karşı bakış açın nedir? Bakalım.
Kılıç Prensi, Değnek Dörtlüsü. Evet diyor, gittim. Çünkü diyor benim e, yapacaklarıma inanmadı, bana güvenmedi ve akışına bırakmadı diyor. Bir de diyor şöyle, ben diyor gideceğimi zaten söylemiştim baştan. Yani sanki e, ilişkinin nerede durup nerede bitebileceği, ne kadar devam edebileceği başından belliymiş sanki. Yani o e, sizi sevmiş ama limitlerini baştan koymuş. Benim hayatımda böyle bir şey var. Bak bu olursa gidebilirim. Ya da hani buraya kadar en fazla kalabilirim diye e, size olabilecek şeyleri söylemiş ya da hayatındaki o kapalı alanları gizlememiş zaten. Ben zaten gizlemedim diyor. Ama diyor bana sonradan güvenmedi ya da başta konuştuğumuzun dışında bir şeyler benden bekledi diyor. Beni zorlayan şey bu oldu. Ben aslında başta konuştuğumuzun dışında bir hareket yapmadım diyor kendisine göre. Peki şöyle soracağım. Sence benim arkadaşım, yani şu an senden bahsediyorum, beni dinleyen güzel arkadaşım, şu anda sana karşı ne hissediyor ve seni nasıl görüyor? Kılıç altılısı, para onlusu ve kupa ikilisi diyor ki, o da biliyor bu ilişkinin olmayacağını. O da biliyor devamının olmayacağını ve gitmeyeceğini, bir noktada biteceğini o da biliyor diyor. Ama o kadar çok e, duygularına kaptırdı ki kendini, beni o kadar çok sevdi ki ben de aslında sevdim onu diyor. E, ve sanki hani bu gerçek olan kısmı bir kenara bırakalım ve hayallerde kalalım istiyor diyor senin için. Ama ortada bir gerçek var. Bunu görmezden geliyor diyor e, senin için. Her şeyi bir kenara bırakamayız. Burada gerçekte olan bazı şeyler var. Bunlar yok gibi hareket edemeyiz. Tamam, duygularımız var. Bir araya geldiğimizde çok mutluyuz ama bize engel olan şeyler de var. Bunların e, görmemi istemiyor ya da yok saymamı istiyor diyor e, şu an senin için. Peki bu engeller aşılamaz mı? Nasıl aşılabilir madem var engeller? Hani bunları aşmak için ne yapılabilir sence ya da buna değer mi? Aşıp hani güzel bir ilişki yaşamak için. Bakalım. Mahkeme dünya kartı. Ee, hayır. Hmm, hayır. Yani şöyle, aşılır mı? Evet aşılır ama bu onun için çok uçuk bir şey, çok imkansız bir şey. Ee, gerek de yok ona göre hayatında böyle bir şey almasına. Yani ee, sanki ben şunu hissettim buraya kadar. Bir ilişkiye başlanmış, bir şeyler hissedilmiş ama başlarken daha olmamış olan bazı şeyler vardı.
Yani o tiklerin hepsini atamadın sen zaten aklında. Hani böyle böyle tamam diyemedin her konuda. Bir şeyler açık kaldı. Bunun bazı şeyleri vardı veya senin olamayacak bazı şeyler vardı. Bunları zaten tikleyemedin. Ve zamanı geldi o tikler problem olmaya başladı senin hayatında. Yani hadi artık onu da yapalım ama bu da diyor ki baştan zaten belliydi her şey. Sen buna okey dedin. Ee, ve bu şekilde sürdürmek istemeyen de sensin. Ben diyor bunu değiştirmeyeceğim. Yani böyle bir mesaj veriyor. Onu sanki ya olduğu gibi kabul edip ya da e, akışına bırakmak daha iyi olacak. Onun bir hayatı var. Yani böyle söylüyor. Ee, başta nasılsa şu anda da öyle olduğunu söylüyor. Aman öf. Peki şimdi şöyle soracağım. Senin için kartlar ne söyler? Hani senin için en iyisi, senin için en güzeli ne olabilir? Bakalım. İmparator kartı, kupa altılısı, hmm, ve adalet kartı. Şimdi diyor ki e, sen diyor geçmişin bağlarından kopar isen, yani onunla olan süreçte bu hissettiklerin, bu yoğun duygular, oradan biraz çıkarsan, bazı gerçekleri görürsen, e, evet bu da zaten böyleydi, yani tamam kabul ediyorum baştan beri böyleydi noktasına gelirsen sana çok güzel bir kısmet var sevgili arkadaşım. Bak, bak. Yani bence oluru var gibi görünüyor. Bilmiyorum, yaz yorumlara. Ee, o değil belki ama yeni birisiyle bir ilişki söz konusu olabilir. Kapının açık olduğunu söylüyor. Bir de bir mesaj almak istiyorum. Bak, bak, bak. Henüz bu kişiyi tanımıyorsun ama çok güzel bir ilişki yaşayabilirsin onunla. Belki şu anda e, o kadar çok aklın onda ki ben bunları söylerken bile öf ya diyorsun. Ama bak kartlar diyor ki e, bir iki ay sonra e, bu e, videoyu sakla bir yere kaydet. Bir iki ay sonra diyeceksin ki evet şu anda öyle diyordum o zaman ama şu anda fikrim tamamıyla değişti. Ben başka birini istiyorum diyeceksin. Çünkü burada başka birisinin enerjisi var ve sen hani sanki bununla zaten olmayacaktı deyip burayı kabul edip rahatlayacağını söylüyor. Ben yeni birisinde daha güzel bir aşk enerjisi gördüm. İnşallah da böyle olsun diyorum. Şimdi eğer ki kendin için bize sorular sormak, kendi hayatınla ilgili yorumlar almak istersen, hani yaşadığın durumlara ilişkin aşağıdan bize ulaşabilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.